Gerçeklerin destan oldu. Bir nazlı yar için yiğitlerin toprak, toprakların vatan oldu. Şarkıların yer, yazıldığı yerdir asker ocağı. Onurla, sevinçle, gururla bazen. Bazen de yasla, kederle ama da gururla yine.
Hoca görünmüyor ki daha orada.
Dikilen o mermerin bir ocağını bile bile. Sözcüklerin anlam kazandığı yerdir asker ocağı. Cesaret, yüzleşmek, düşmanla olduğu kadar dostunla da, birlik, silahınla ve silah arkadaşınla, hasret, ancak resimlerine dokunabileceğin sevdalarınla. Ve görev, bir nazlı yar uğruna o yar ki yanakları cesaret ile kırmızı, birlik ile yükselmiş mertebesine ve hasret ile korunmuş bedbahtlarından. Görev nazlı yarimi, al yüzlüğümü, Cihan Yenici, Bursa, Gemlik, Piyade!
Dilim söyleyemiyorum onu.
Heyecandan olsa gerek ya. Sekiz numara, Ferdi Yiğit, Kastamonu, Jandarma, Hizmet Eri.
Jandarma.
Evet, dokuzuncu arkadaşımız.
Yok Fatih geliyor.
Fatih Arslan, Manisa, Alaşehir.
Eyvah.